Sağ ol, normalde bunu enişten yapar ama işteydi o. Ben de dedim, kim var bizim boşta gezen, avare, işsiz, güçsüz, benim torunum Aykut'um yapar dedim. Sağ ol, geldin. Hangisine bastın bunları? Kendiliğinden gitti kanallar. yok. Nasıl yani? Gece televizyon, kumanda, priz aralarında konuşup örgütlendiler mi ya? Ne bileyim bu? O anne o tuşu teşhis etmen lazım, hangisi? Rahat ol babaanne, seni göremezler. Şimdi onlara bak ve televizyonu bozanın hangisi olduğunu hatırlamaya çalış. Bakayım. Vallahi bilemedim ki elma soyuyordum ben o an çok hatırlamıyorum. Renkli olan olabilir mi? Daha önce TRT1 değiştirmek, uydu frekansı bozmak, sahte volüm tuşuluk gibi çok sabıkası var. Hah, tamam. Al şunları. 1 milyonuncu kez yapman gerektiğini anlatacağım sana. Sağdakinden televizyon açıp bire basacaksın. soldakinden de kanal değiştireceksin. Bu kadar. Başka bir şey yok. değiştiriyorum kanalı. Böyle. Hah, işte bu kadar ya. Bravo. Al bunda. Otu Elektrik Elektronik Mühendisliği Fahri Doktor unvanı. Ah buyur. Bu da senin. Yumruk sahnesi Kalın. evet kayıt. Gelsin yumruk. Kal öyle kestik. Kır bileği. Dök şimdi. Botu bunu dök dök dök. Bol dök. Bol ya gider göstereceğiz. Tamam hocam bol okay. dök. Tekrar kayıt. Kestik. Çok güzel. Bir izleyelim. İzleyelim bir bakalım. Çok iyi. Çok atacım. Şahane oynamışsın. Tekrar çekmeye gerek yok. Bugünlük paydos. E, muhasebeyi bildirin. Efekt için 1000 dolar harcarak Hadi pavyona. Dilan ne haber? Çok memnun oldum. Sonunda tanışabildik Cihan. E senin bu hayırsız sevgiline kalsa hiç tanışamayacağız. Allah'tan edeceğiz. benim sevgilim düşünceli. Hmm. Ya aşkım. Hmm. E, kahve içelim mi? Kahve getirdim bu arada ben. Ben kettle'a çoktan su koydum. Kaynasın içeriz. Ömürüm bak onu da düşünmüş ha? ya. Tabii ki düşüneceğim aşk. aşkım. Aşkım. <coughs> Aliler nerede kaldı? Alileri bir arayayım ben ya. Sen de önce aradım, deneydi. yoldalarmış zaten. Ha, aradın mı? Süpersin. Her şey düşünmüş ya, bir... sevgilim ya. Hmm. Ha, bu lavabo <laughs> ne tarafta? Ben çok sıkıştım da gidip gelin iki dakika ya. Aa, aşkım ne? iyi misin? La oha ne yapıyorsunuz? Aa, kadar değil ya. Ben gidiyorum şey ya. Kalkamıyoruz şu anda. Lan Aa. kilden. Oğlum köpek gibi kitlenmesin. Oğlum bir şey yapsana. tamam. Ne yapayım? Kaynar su mu dökeyim oğlum ya? Allah'tan kız kettle'a su koymuş yoksa var ya sıçmıştınız. Aşkım benim bunu bile düşünmüş ya. Gel buraya. Hmm. Lan çık! Kapı mı lan bu kız? Alttan kitlemiş hala üstten kitleme derdinde. Ben de gidiyorum zaten. Sapık mısınız nesiniz ya? Şu anda Alaska'nın en soğuk yerindeyiz. Bacalarımızın içinden geçen Noel Baba'yı aramaya geldik. Bugün lanet olası canlı yayın rekorunu kıracağız diyeceğim ama kimse izlemiyor yayını. Dur bir çevireyim kamerayı. What the fuck? Bu ne lan atanamayan Power Rangers gibi. Lan Richard. Lanet olsun bu ne kafası? <laughs> Jesus Christ şu anda geceleri yargıcıyım. Büyük baba lanet olsun telefona büyük babam girdi. Neden böyle oluyor? Telefon 7. el olunca böyle oluyor. Telefonun içine herkes giriyor. Bu da annen herhalde. Selam anne. Hava soğuk. Hart giyin oğlum. Za <laughs> Gel lan gel şaka yaptım gel. Telefondaki benim. Bırak da işimizi yapalım Jack. Ulan avradına waffle diye meyveli lahmacun yedirdiklerim. Babanız kolon burada Amerika'yı keşfetti. Siz hala Noel babayı bekliyorsunuz. Boşuna bekliyorsunuz gelmeyecek. Gelecek. Bak geldi ne vereyim oğluma? Ne vereceğim bana? Beyin vereyim istiyorsan çünkü kafan %95 jöleden oluşuyor. Ulan <laughs> ne oluyor ne bu Efendim dün hesabınızı gizlediniz ya. İnsanlar girmeye çalışıyor. Tamam, hesabı açın girsinler. Buyurun. Arkadaşlar yavaş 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 yavaş. Buyurun efendim. Riyalmiş oldu. Arkadaşım etiketlemişti. Sayfanızı stalklayıp çıkacaktım ben. Hay hay buyurun. Teşekkürler. Beyefendi buyurun. Sen kimsin ya? Alın bunu keşfetten gelmiş bu iyice gezdirin sayfayı takip etmeden çıkmasın yani, Buyurun DM kutumuz doldu taştı mesajlara yetişemiyorum Kimseye görüldü atılmayacak Bugün unfollow istemiyorum Engellediğim hesaplar ne durumda? Efendim dediğiniz gibi kodese kapattık Günde iki fasulye bir tane kuru üzüm veriyoruz Yarım saatte bir de kır başlıyoruz efendim Dün yaptığımız reklamın ödemesi yattı mı? Evet efendim Güzel kaç takipçi kaybettik? Efendim sen de bir reklama başladın Piç deyip takipten çıkanlara özel ücretsiz rehabilitasyon ve beyin emarı kampanyamız işe yaradı Üçünden ikisi vazgeçiyor gitmiyor Güzel Ben kaçıyorum haberleş Hanımefendi buyurun hoş geldiniz. Videoya 3 arkadaşımı etiketledim çıkıyordum ben. Üç arkadaş mı? Benimle evlenir misin? ama annemle babama söyleseydim onları da etiketleriz. Olur. Ben gittim Meksika'ya. Mmm Meksika. trene. Gitti Adı lokomotif Loko lokomotiv. Makiniz geldi yanıma. Dedi. Çu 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 çu. Çı Dur gel Yılın en çok parmakla gösterilen sanatçısı Alena Tilki Geldim gı gel. Çavani Başı Bro Kısa bir anektarla başlamak istiyorum Padişah demiş ki Sen misin o dipsiz kuyuya taş atan O da demiş ki Yani Leyla O sen olsan bari bunu neden anlattım bilmiyorum ama büyük halde bu da her gece bana anlatır. Aslında ağlamıyorum gözüme biraz panten kaçtı. Buradan beni kıskanan geçmişini fondötenle kapatan kızlara sesleniyorum. Aleyn acılık kazanacak. Geçen fanlarımdan biri beni aramak için Müge Anlı'ya çıkmış. Tehlikenin yani pardon sevginin farkında mısınız? Bu ödül almamı sağlayan Rachel ailesine, Abraham Tatsese ve Acun'a teşekkür ediyorum. hanım ben ne izliyordum ya? Nasıl yani? Bir ara bir reklam girdi ben ne izlediğimi unuttum ya. Karnım da acıktı zaten. Tamam yemek hazır sayılır zaten. Heh, tamam hazırsa çıkalım. Nasıl? E nasıl? Kendi başına hazırlanması uzun sürüyor. Biraz yardım et istersen. İki saat oldu tamam, ya. Çocuklar da gelsin gerisi. Ali! <laughs> Nerede? Uyuyor mu hala? Geldim geldim. Kaçta geldin lan sen eve? Sabah 6'da geldim baba erkendi. La! Geç doğru sabah 6 erken oluyor. İki saat daha erken gelsen döverdim. Çünkü o geceye giriyor. Yani. Oğlum tebrik ederim babanın bagını bulmuşsun. baba ya bir şey isteyeceğim. <laughs> ya ne her şey, baba baba kızım. Bebekken ilk anne dediniz diye 20 yıldır gönlümü almaya çalışıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Baba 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 her şeye. Yeter anne demeye devam edin. Ben kimseye kırılmadım, değil mi? Hı, makyaj seti alacağım da kredi kartını verir misin? Kızım sen niye bizim yaptığımız şeye kendi yorumunu katıyorsun ya? Ha? Ben boşuna kızımın remixi demiyorum ha. En son telif atacağım sana olacak bak. Verin kıza parayı alsın işte nedir yani? Lan kes çalış da sen ver kardeşine. Hıya kafama ne vuruyorsun ya? ya oğlum biz de adetten de çalışmayan şeye vururuz. Black işte Mesela 585'i mi bekleyelim yoksa izban Hangisi? 585. İyi bekleyelim. Ama tekrar söylüyorum 585 mi izban Bak o zaman 585'ten metro oradan izban yapacağız. Evet. Bilek işte Böyle güzel çaylık vardı abi problem yok. Ama böyle böyle çaylık var da problem da sergi taşırken yuvarlandı da düştü da sonra çayı verirken ambara soruyor da 150 kilo yok da e çaylık problem da yuvarlandı sergi gitti 20 da böyle güzel çaylıkta çalış var sabaha kadar problem yok kir durda para da istemiyor ama böyle yamuk yumuk çaylık var da hep problem da yomiye 200-250 TL yemek da içinde. Böyle güzel çaylık herkes yapsın. Bu çaylık Çayeli vada var da. Büyük koy. Yukarı doğru çıkıyorsun arabayla da. Yukarı bırak. Merdivenin aşağı indi. Böyle çaylık var. Koşuyorsun da. Koşuyorsun. Bak maraton. Bir iki üç. Koşuyorsun. Güzel çaylık var. Sağ ol. Teşekkür. Şimdi TikTok videosu çekeceğim. <laughs> o neydi girl? TikTok'un adı, videonun adı Get the fuck off my home. Hop, hop the rain. Hop the rap, hop the Lanet olsun çok iyisin adamım. Yarın gel 50 kuruş olarak işe başla. Hey ya. Father TikTok videosundayım. Şimdi faturayı sana vereceğim. Komik bir şeyler yap. Aaa çok gelmiş. Şimdi ben bu donkeyin üzerine neden çıktım? Niye çıktım? Gördünüz yürüdüm ve çıktım. Şimdi de atlıyorum. Hop. Çok komiğim. Hayda driverımın direksiyonu yok. Vay canına öndeymiş. Kiliseye gideyim. Komik oldu mu canısın? Çok komik oldu Jason. Büyük babamla birer tane şugur attık. Işte, komiyim ben komiyim. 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 Her gün TikTok videosu çekerim. Çekerim. Komiyim. Komik olmalıyım. Komiyim. Komiyim. Kimin wifi'si bu? Benim wifi'm bitine koyun. de kendinize bir internet alın. Değiştirmedim şifre... Canım bakalım. Oradan çek. İki arabayı oradan çek diye geliyorum. He he hadi. Bir an evvel çek. Nasıl bir da bu arabayı yıkat ya. Leş gibi kokuyor ya. Abla o zaman sıfır kokusu gidiyor arabanın. Hayır ama at mı taşıyorsun, zengi mi taşıyorsun belli değil ya. Ama sıfır kokusu giderse o zaman bir anlamı kalmaz. Belli oluyor mu bu arabanın sıfır oldu? Olmaz mı? Sıfır, sıfır elden Peki, aldık. Peki ben sana daha önemli bir soru soracağım. Bu arabayı benim nakit parayla aldım. asla kredi çekmedim belli mi? Abla sen naylon torbayla gittin aldın bu arabayı. Herkes biliyor bunu. O köpek aç köpek meyakıbe de öğrenecek bunu. Herkes bilsin. Geri zekalı üç günlük araba kiralamış sanki ben bilmiyorum. Abla. Götünün bokuyla bana, ya, bana yarışma açıyor. Sen kimsin benimle yarışıyorsun ya? Yol gidenin at binenin atla boş ver. Bu ne böyle İki buçuk lira araba alıp buraya koymuşlar. Ya ben, ben bu bir fakir insanlarla aynı yere araban park etmiyor ya. Çek fazla. Misafirliğe geliyorsunuz. Almışsınız üç tane meyve. Bakıyorsunuz gözlere bunun içine ki götürdüğümüz meyveleri de kalk et bize servis de yiyelim. Malzemeleri onu yetseydiniz, gitseydiniz, kendi evimizi alıp götürseydinizler de yeseydinizler de. Ha? Biz size sızı bol Beni mi dinleyeceğiz? Ne yediyiz? Götürüyorsunuz bana. ananası, Bu ne de bu nasıl bir şey Ben bunu pazara gördüm. Bir kere adam dedi ki pazarda anana aldurdum. Dedim ki ulan kim kim ananasını nasıl Bu nasıl ediliyor, onu da bilmem ben. He. böyle ne bir desiduk var mı ya? Böyle ne bir desiduk var mı? Götürüyorsun üç tane portakal, üç tane muz, bir tane ananas yani. Geldim bunları buraya yiyeceksin, yiyeceksin. Ne anladık misafirlikten? Hii. Allah güne yazmaya Rabbim. Ha bu çileye bak. Hep hormon ha. Ha bu da çile kolumu. Araya al daha düş diye. Ne tat var ha. Ne, ne bir şey de ne bir şey. Ha. Tensun böyle çandımı zor tutmuşum. Ha böyle karşıya hastaneye getirip iki tane serum taktıracaktım. Çöpme ki amca sakinleyeceğim. köpek Şerefsiz karı. Oraya Kur'an okunuyor. Daha yedisi çıkmamış. Sen diyorsun oraya ki ne zaman bu kata gidilecek? Mallar bölünsün. Ölen ölmüştür. Toprağa gömülmüştür. Terbiyesiz rospi. Dedim ulan kendimi tutup diyecektim ha. Ula, ula dedim naife. Sen kimsin diyecektim ha. Dayım bu seni boşarsa sen elsin. Elin karısısın sen yani. Sağ mı düştü bu dedim ha. Çöpek karı ya. Nursuz, nursuz surat oraya oturdu bir, bir çöpek suratlı bir şey oturdu oraya o kadar bir sinirlenmişim var ya yemin edeyim bir tane haksızlık çıksın çoya evin önündeki armutun altına ben bu karıyı gömmezsem bazen ne işmiye demesinler he oraya gömeceğim onu he göstereceğim ha ne olacak o malları bölünmesini ben göstereceğim ha var ya onu ne kadar bu dünyaya erkek varsa Kozam da peşine koşsun bilmem neresine şimdi bak canım Allah affetsin beni ha bunun sapı sallanıyor yani bunu çay dökerken anlamaya mısın ya bu sallanıyor yakarım birini yakarım kendimi yani her şeyi ben mi yatıyorum bu eve ya Baba he Ben giderim çarşıya Git Ama yağmur yağ e yağsın da oğlum ne güzel bereket bir ay da bunu kaç kudu nerede ya Ka Arabayı versen bana da ondan gitsem Neyi vereceğim sen La biz çocuk var ya ha buradan aşağı yağmurun çamurun içine inerdik çarşıya bir buçuk kilometre yolu gideceksin diyorsun bana araba ver bana. Oğlum çalıştık yıllarca aldık bir araba, emekliyken beslenemekte olduk şimdi sahip ben sen benim arabayı. Ha bunu sabırlı sabır, niye sıkmadın sen he? Her şeyi ben mi ettim ya? Allah Allah ya, ha bu sıkmaya küçük yolun ya? E bir o yeşil, yeşil sapri beyi tornavidaya götür bana ya. Böyle bir şey var. beni günah koymayın ha. Akşam vakti de geldi kanka abdest edeyim. Beni, beni çırpıp çarşıya gideceğiz ya. Yok ya! Doğru çiğnen sakızı da ya Ne var Reşat Ben uyurken sen de aynısını yapıyordum. Ben bir şey dedim mi sana ya Ben sakızına bir şey demiyorum Şarkıyı dinliyorum bir, bir beceri şarkıyı dinleyemez Daha yeni zaten aldın arabayı Bırak beni de ben uyuyayım da yolumuz uzun Ben de dinliyorum şarkıyı ne olmuş ya Yat uyuyup bırak ya. beni ya Çıkar al, sakızı ağzından ya Allah Ben sana bir şey dedim mi ya ya şimdi dünyada yolumuz var bir şey de diyemiyorum sana. Ya. İndir beni oraya bir yere otobüse bin ben otobüsten gider ama bu ne duruyor? Varsa var Reşat gidiyoruz işte Allah ya. ya. Uyuyorsan ya. Uyuyor. Ata sakız ya bu sakız nasıl bu sesi var ya böyle beynimin içine Ağan gene ya ne diyorum ha ne yapayım ya Vallahi billahi ineceğim ya indir beni ya oraya petrole dur ya ihtiyaç bulası falan Yandım ya böyle bir şey olmaz ya, Aa, Nasıl bir insansın ya Ağan gelmedi mi? ver bu arabanı abi bu koltuk ne de böyle bu kadar geriye yatırdı. la valla bu araba la Deniz Şener abi şezlong muydu bu ya ha buraya baksana ya ondan sonra baba araba vermeyi bağ ya ha bu ne de buraya la bunu kullandı. o zaman da bunun altı su kocasın yerine de bunun yeri var buraya da he benim düzenlerimi niye bozuyorsunuz ya ha ha anahtar buraya da benim düzenlerimi niye bozuyorsunuz niye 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 benim düzenlerim bu? abi arabalar nereye gitti sen la 200 km nereye gittin bu arabalar he la kime derim la cevap versene Bakalım ki ne ne abi. Ha, ha bunu taktın abi ya. Da CD var bunun. Abi bak. Ejne de, de Bey demiş arkadan. Ha bu kemeri abi niye taktın? Ne bu kemerin yeri buradan mıdır? Bu kemerin yeri buradan mıdır? Bunu buradan taksasın da önden taksasın bunu da. Bunu bir yere vurduğun zaman da böyle ha böyle. Ha bu kaltuğa bak. Ondan sonra baba araba vermeyin la. Verme. Kapa kapa. Çık. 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 Lan ne istersin